Bu videolarda sık sık Lugol'ü anlatıyorum. Her ay en az dört tane lugol mağduru hasta geliyor. Ya ağır hipotiroidiye girmiş ya da zehirli guatr çıkmış. Şimdi bakın, bu kullanılan doz inanılmaz yüksek bir doz. yüzde beşlik Lugol'ün bir damlasında altı virgül yirmi beş miligram iyot var. Japonya çok fazla iyot tüketen bir millet. Yedikleri yosun ve balıklardan dolayı. Onlar bile günde iki üç miligram kadar e, iyot tüketmekteler. Yani bu dünyanın en yüksek iyot tüketen bölgesi ve tiroid kanserlerinin de en fazla görüldüğü e, memleket Japonya. Yani iyot fazlalığının da nodüllerde tiroid kanseri gelişmesine dair bilgilerimiz var. Bu, bunu da otuz senedir biliyoruz yani. Şimdi bu lugol damlasında altı virgül yirmi beş miligram iyot olan lugol solüsyonu yüzde beşlik günde yirmi yirmi beş damla olarak kullandırılıyor. Bu olacak bir şey değil. Bu kabul edilecek bir şey değil. Gerçekten çok büyük tehlike. Bunu bütün herkes söylüyor. Kendi pratiğimde ayda üç tane dört tane Lugol'le ilgili sorun yaşayan kişi geliyorsa bu çok ciddi bir halk sağlığı sorunu. Şimdi siz lugol aldığınız için kendinizi iyi hissetmiyorsunuz, zayıflamıyorsunuz. Lugol bir şey yapmıyor size. Siz o kişilere, lugol veren kişilere gittiğinizde bir elinize beslenme programı alıyorsunuz. Kötü beslenmenizi değiştiriyorsunuz. Kilo veriyorsunuz. Vitamin, mineral eksiklikleriniz gideriliyor. Onları kullandığınız için kendinizi iyi hissediyorsunuz. Lugol'den dolayı değil. Böyle bir şey yok. Wolff-Chaikoff etkisi denen bir durum vardır. E, tiroid e, hücresinin çeperinde dışarıdan verilen e, iyot buraya reseptöre bağlanır. Vücuttaki iyotla tiroid, e, tirojen e, birleşmez. Birleşmediği için de tiroid hormonu yapılamaz ve ağır hipotiroidiye girer. Veya bunun e, tam tersi olarak zehirli guatr belki ömür boyu uyur vaziyette kalıp hiçbir klinik bulgu vermeyecekken birden patlar. Bana gelenlerin de büyük bir bölümü Graves gelişen, hatta göz bulgusu bile olan, birkaç tanesi ameliyata kadar giden hasta grubu bunlar. Bu hastalar yazıyorlar aslında çeşitli platformlara. Bizler de işte ilaç e, sektörünün maşası gibi kabul ediliyoruz.
Yani on liralık ilacın nesinin maşası olacağız Allah aşkına? Yani böyle bir şey var mı? O gittiğiniz hekimler size intihar eder gibi zaten vitamin, mineral desteği veriyor. Yapmayın. Ama tek farklı olarak bir lugol tutturmuş gidiyorlar. Hepimiz çünkü beslenmeden bahsediyoruz, vitamin, mineralden bahsediyoruz. Yani bunları herkes aynı şekilde söylüyor ama nedir burada farklılık? Lugol. O zaman da ben de başka bir şey e, çıkayım diyeyim ki havuç suyu diyeyim yani. Havuç suyu diyeyim, böyle oluyor, şöyle oluyor diyeyim. Beslenmeyi düzelteyim, millet de çıksın desin ki havuç suyu bana çok iyi geldi, işte havucu hatta şöyle şöyle sürdüm, e, hormonlarım düzeldi falan desin. İş biraz buna benziyor. Yani bunu e, ben hekim olarak e, onu anlatmak durumundayım. Ve her video serisinde de yine Lugol'den bahsedeceğim. Yani bilemiyorum, e, bu kadar anlatıp da gerçekten hani bana hala hasta gelip kızacaksınız ama ben işte lugol kullandım diyen e, kişiler oluyor. Artık ne diyeyim yani. E, sonuçta en azından ben burada e, kullanmamış olan kişilere e, duyuru yapmış olayım. Evet, bu da Lugol'le ilgili lugol mağdurlarını her, hepimiz görüyoruz kendi pratiğimizde. Yapmayın bunu demek için feryat ettiğim yine bir e, lugol videosu serisi. Evet, abone olursanız sevinirim. Beğenmeyi de unutmayın.